Yani bu insanların yağmur çamur demeden EYT'den sonra yenilen haklarının iadesi için İstanbul'da stand çalışması sürdürmesi, özellikle EMADDER Derneği'nin, Sayın Mihriban Uğurlu'nun stand çalışmalarıyla bir şeyler yapmaya çalışması, bu hakkın iade edilmeye çalışılması, bu kötü bir şey değil, değil mi? Kademeli emeklilik için EMADDER Emeklilik Derneği, Emeklilikte Adalet Derneği bugün İstanbul'da Ümraniye'de bir stand çalışması düzenlemiş. Yağmur çamur demeden bakın şurada bir fotoğraf daha var. Bunu kapatayım. Yani bu insanlar bana EYT'yi hatırlatıyor. Geçmişte EYT'lilerin istediği o büyük mitinglerle, o verilen desteklerle alınan hakların tekrar kademeli emeklilik için tekrar aranması. Yani bu stand çalışmaları çok iyi. Miting çalışmaları çok iyi. En azından karşımızdakilerin bizim ne istediğimizi görmeleri lazım. Biz de bunu gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada, gerek diğer görsel medyada biraz olsun duyurabiliyorsak ne ala. Şöyle bir baktığımızda 99 yılından sonra 99-2000 arası EYT'den sonra bir günle bu sistemi kaçıranlar, bu hakların iadesini kaçıranlar 17-20 yıl arasında emeklilikten ne yazık ki uzaklaşmış bulunuyorlar. Şimdi geldiğimiz noktada şu tablo, sadece şu tablonun bulunması bile, şu tablonun biliyorsunuz bu hafta özellikle mecliste birçok, hatta şunu biraz daha büyüteyim, birçok milletvekiline, birçok gerek muhalefetten gerek iktidardan milletvekiline o dosyanın ulaştırılması. Bakın 38-43 yaşında emekli olan EYT'den sonra bu insanlar istiyor ki kademeli olarak 2008'e kadar 43'ten 51 yaşına kadar, hatta erkeklerde 53 yaşına kadar bir kademe sistemi oluşturulsun diyorlar. Bunun için uğraşıyorlar. Bunun için mitinglerde 1 Mayıs'ta özellikle gördünüz değil mi? Bütün sendikaların da, sendika başkanlarının da desteğini aldılar. Ve muhalefetin zaten birçok teklifi de var bu insanlar için. Umuyoruz bu stand çalışmaları bir işe yarıyor. Umuyoruz yarın öbür gün olası bir erken seçim durumunda, olası bir seçim durumunda mecliste söz veren gerek muhalefet gerek iktidar içindeki milletvekilleri bu durumu tekrar hatırlatır. Biz de bu tabloyu sık sık kendilerine de paylaşırız. Şu tablodaki yaş durumunun, prim durumunun düzenlenmesi lazım 2008'e kadar. Umarız bu gerçekleşir arkadaşlar. Biz de buradan tekrar tekrar paylaşırız. Görüşürüz tekrar.